Göğsü ızgaralı kadın, kalk artık. Acılardan bugünkü öğünü kotarmaya. Bebeler acıkmadan daha. Kalk artık gönlü yaralı kadın. Dağa güneşten önce tırmanmalısın. Kamyonlar boşalmadan kasabaya. Kalk artık. Sırtında odun yükü, koynunda çağan, koltuğunda peynir çıkın. Pazara sen başlamalısın. Gözleri garazlı kadın, kalk artık. Gurbeti en uzun sen yaşadın. Hasretin düğümlü kaldı. Sor artık. Kimin boynunda vebal? Çevirmişler pazarı. Sakın ilişme tezgahların yanına. Sen ki onlar için mayın, mayınlar. Ölümü döner huduttan, yaralı mı? Ya da zindanda mı kocan? Aylar var ayrılalı. Derdi horalı kadın, yerinme, küşüm çekme, kalk artık. Hazırda mı merhemin? Ekmeğin tandırda mı?